Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, Halk T V canlı yayınında gündeme ve E Y T'ye ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Cemal Enginyurt'un tam açıklaması şöyle: Asgari ücrete altıncı ayda zam vereceğiz demesi, E Y T'lileri çözmemek gibi bir durumu varken çözmeyeceğini söylemişken, E Y T'lilere çok ağır sözler söylemişken Sayın Erdoğan, E Y T'nin çözüleceğini söylemiş olması, üç bin altı yüzün Haziran ayında gündeme getirilecek olup vaat yapılması, öğretmen atamaları, sağlıkçı atamaları, verdiği sözlerden geri dönmeleri, dolayısıyla bunun gibi birçok hadise şimdi önümüzdeki günlerde büyük bir müjde vereceğini söyledi Sayın Erdoğan açıklamasını yaptı. Enginyurt, Millet İttifakı'nın halkta umut yarattığını belirterek, bir umut bir ışık yaratmıştır. E Y T'lilere, üç bin altı yüz bekleyenlere, intibak yasası bekleyenlere, taşeron olup kadro alamayanlara, infaz koruma memurlarına, atanamayan öğretmenlere, yani bu ittifak insanların gözlerinde büyük bir ışık, büyük bir heyecan yaratmıştır, dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.